Sizlere ben özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bugün da sizleri davet ettik çünkü bildiğiniz gibi hafta sonu olan bazı gelişmeler ve bu gelişmeler üzerine medyamızda çıkan haberler haklı olarak vatandaşlarımızı tedirgin etmiş olabilir düşüncesindeydik. Vatandaşlarımızın kesinlikle tedirgin olması için bir sebep olmadığından birinci elden sizlerin de bilgilenmenizi yararlı bulduk. Az evvel sizlere anlattığımız gibi Viyana Başkonsolosluğumuzun önünde talihsiz bir olay yaşandı ee, ve e, ATİP'e yönelik olarak e, e, terör örgütünün e, isminin ATİP camekanlarına yazılma teşebbüsü gündeme geldi. E, bunlardan dolayı biz zaten derhal harekete geçtik. Yetkililerle diyalogumuzu, temaslarımızı her zaman olduğu gibi e, gündeme getirerek, onlarla direkt e, temaslar kurarak, atılması gereken adımlar konusunda görüşlerimizi, önerilerimizi yaparak ve onların da aynı bizim Türkiye'deki Avusturya kurumlarına ve temsilciliklerine gösterdiğimiz özeni bizim buradaki misyonlarımıza göstereceklerinden de en ufak şüphe duymaksızın e, onlarla irtibata geçerek gerekli adımları attık. Şu kadarını söyleyebilirim. Vatandaşlarımızın huzursuz olmak için, tedirgin olmak için hiçbir nedenleri yok. Yalnız onlardan bir e, ricam var. E, onlara çok müteşekkirim gerçekten. Bugüne kadar e, hiçbir şekilde kendilerini kışkırtmak isteyenlere şans vermediler. Onları sokağa çekmek isteyenlere şans vermediler. Gerektiğinde evde kaldılar ama hiçbir şekilde e, huzurlarının bozulmasına izin vermediler. İçinde yaşadıkları Viyana toplumunun, Avusturya toplumunun huzurunu bozmak isteyenlere hiçbir olanak vermediler. Buna devam edeceklerinden en ufak bir şüphem yok ama gene de büyükelçileri olarak da e, tekrardan dile getirmek istedim. Ve siz e, basın mensuplarımızın da bu konuda bizler için önemli bir köprü olmanızdan dolayı e, sizler de buraya gelip bizlerin bu açıklamalarını vatandaşlarımıza ulaştırdığınız için sizlere de özel olarak teşekkür ediyorum.
Toplantılarda falan çok sıkı belli bilgisi olsa Türkiye kesinlikle böyle şahıs terör örgütü sempatizanlarının falan sloganlar attığını, Atatürk isimleri taşıdığını görüyoruz. Rahatsız olacağı bir durum yok. Tek dikkat edilmesi gereken şey, ki bunu zaten siz tespit ettiniz, basına mensubun Türk olarak olması. E, isimleri bildirmek gibisinden bir suç işlediğini iddia eden bir şahıs için ama öyle bir şeyler gelmesin. Biz e, bu konuda e, siz basın e,